Ne varsa koydun yerine, sana minnettarım.
Aydın Akarsu Park'ta gerçekleştirilen sünnet düğününe ticaret, siyaset ve S T K temsilcisinin yanı sıra ailenin akraba ve dostlarından oluşan çok sayıda davetli katıldı. Gündüzünde misafirlere yemek ikramı yapılan sünnet düğününde mehter takımı gösterisi gerçekleştirildi.
Yallah!
Akşamındaki eğlence Erkan ve Tuğba Güleçoğlu çiftinin muhteşem dansıyla başladı.
Ettim sağlığına, sensiz bir güne gittim öldüm sanki bir anlığına.
Ardından sünnet çocuğu Mert Güleçoğlu Efe kıyafeti giyerek Efelerle birlikte harmandalı oynadı. Tuğba Güleçoğlu bindallı giyerek nedimelerle birlikte Mezdeke ve Çıkı Çıkı şarkısında gösteri yaptı.
Hele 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 bakın hele şu gelene gelişine, ay çıka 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 çıka.
Gösteri katılımcılardan büyük beğeni topladı.
Alkışlar.
Gösterinin ardından Mert Güleçoğlu'na nedimeler eşliğinde kına yakıldı.
Bilse de gelse, uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Sünnet çocuğunun anne ve babasının yanı sıra dedeleri müteahhit Taceddin Güleçoğlu ve eski Salavatlı Mahalle Muhtarı Ahmet Kudüsoğlu'nun da misafirlerle birlikte doyasıya eğlendiği sünnet düğünü, oynanan harmandalı ile birlikte sona erdi.
Bravo!